27 Ocak tarihinde Kocaeli'nin Karamürsel ilçesi Hacı Ömer Ağa Mahallesi Cumhuriyet Caddesi'nde meydana gelen olayda, cadde üzerinde bulunan döviz bürosuna gelen şahıs, cebinden çıkardığı silahı kasadaki döviz bürosu sahibi Nuray Yılmaz'a doğrultarak paraları poşete koymasını söyledi. Korkmaz eline aldığı altın çekme makinasıyla soyguncunun üzerine yürüdü. Panikleyen şahıs koşarak döviz bürosundan kaçtı. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri kayıplara karışan şahsı yakalamak için çalışma başlattı. Ekipler tarafından yapılan çalışmalar neticesinde döviz bürosuna giden şahsın EO olduğu belirlenirken MO isimli şahsın da olayla ilgisinin olduğu tespit edildi. Ekipler tarafından Yalova'da düzenlenen operasyonda MO ve EO yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin adreslerinde yapılan aramalarda ise EO'nun olay sırasında kullandığı tabanca ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen MO serbest bırakılırken EO ise çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Şuradan girdi, şuradan girdi. Silah tuttu bana Şerif abi.
Tutuyor mu?
Yok, şuradan tuttu. Ne diyorsun sen dedim. Şöyle çektim buraya.
Hı.
Şaşırdı o bir. Sonra bocaladı, aldım şunu şöyle elime. Bir kaçtı. Fırlattım arkasına şunu.